Merhabalar. Perşembe günleri yayınladığımız alan yeterlilik testi ve on birinci sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin on dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. yüz seksen gram suda yüz seksen gram glikoz çözünerek glikoz çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre hazırlanan çözelti ile ilgili bir. Kütlece yüzde derişimi ellidir. iki. Molal derişimi beş virgül elli beş mol bölü litredir. Glikozun mol kesri bir bölü on birdir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Önce suyun ve glikozun mol kütlesini bulalım. H iki O eşittir. Hidrojen bir olduğundan iki çarpı bir artı oksijen on altı olduğundan on altı eşittir. on sekiz gram bölü mol. Glikoz ise C altı H on iki O altı, karbon on iki olduğundan altı çarpı on iki artı hidrojen bir olduğundan bir çarpı on iki artı oksijen on altı olduğundan altı çarpı on altı, o da eşittir yüz seksen gram bölü mol. Buradan glikoz ve suyun mol sayılarını bulalım. Suyun mol sayısı eşittir. Suyun mol kütlesi on sekizdi ve yüz seksen gram alıyorduk. yüz seksen bölü on sekiz, o da eşittir on mol su vardır. Glikozun mol sayısı ise yüz seksen gram almıştık. Mol kütlesi de yüz seksen olduğundan bölü yüz seksen, o da eşittir bir mol. Toplam mol sayısını bulacak olsaydık N toplamda eşittir on artı bir, o da eşittir on bir mol olarak bulurduk. Çözeltinin toplam kütlesi yüz seksen gram su, yüz seksen gram da glikoz olmak üzere toplam üç yüz altmış gramdır. üç yüz altmış gram çözeltinin yüz seksen gramında glikoz varsa yüzde x'tir. O da yüzde elli olduğundan bir doğrudur. iki. Molar derişim beş virgül elli beş mol bölü litredir. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacim olarak biliyoruz biz. Glikozun mol sayısını bir mol olarak bulmuştuk. Bölü hacim. yüz seksen gram glikoz, suyun yoğunluğu bir olduğundan yüz seksen gram yüz seksen mililitre demektir. yüz seksen mililitre de sıfır virgül yüz seksen litre demektir. Buradan molarite eşittir beş virgül elli beş molar olarak bulunur ki iki doğrudur. üç. Glikozun mol kesri bir bölü on birdir. Mol kesri eşittir. E, glikozun mol sayısı birdi. Toplam mol sayısı da on bir olduğundan bir bölü on bir olduğundan üç de doğrudur. Bize hangiler doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, E'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.